Birdenbire havaya girdim, şarkı söyleyecekmişim şimdi sandım. Evet. Sevgili Bodrumlar, sevgili Fenerbahçeliler, öncelikle başkanınız Ahmet Aras Başkanı, daha evvel Bodrum Başkanı'ydı. Bodrum Başkanı da Tamer Başkanı ki şimdi bir nikah kıymaya ayrıldı. Onları canı gönülden tebrik ediyorum. Birkaç ay önce seçildiler. Allah yollarını açık etsin. Şansları bol olsun. Başarılı işler çıkarsınlar hem Muğla için hem Bodrum için. Ama kaymakamımız burada dendi. Onu göremedim. Doğru mu söyledim? Kaymakam, Sayın Kaymakam, özür dilerim. Siz sırada ilk geliyorsunuz ama sizi göremedim. Ve sevgili Fenerbahçeliler, hepinizi şahsım ve yönetim kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Vallahi heyecanlandım ben. Kolay kolay heyecanlanmam. Bugün heyecanlandım. Niye heyecanlandım? Çünkü Bodrum Derneğimizle beraberiz. Ve tüm Fenerbahçelilerin Dünya Fenerbahçeliler Günü hayırlı, uğurlu, mutlu olsun. Ne şanslıyız ki, ne mutluyuz ki Fenerbahçeliyiz. Çocuklar bu mekana gelemez dediler. Fenerbahçe çocuklarla güzel ve burada çok çocuk var. Ve iyi ki varlar. Ve dikkat ederseniz Fenerbahçe'de özellikle bizim dönemimizde maç kazanınca sahaya çocuklar çıkıyor. Arenada kazanınca maçtan sonra çocuklar basketbol oynuyor. Çocuklar bizim her şeyimiz. Bizim için çocuklar çok önemli. İyi ki çocuklarınızı getirdiniz. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. <laughs> Gelecekteki başkanımız, yöneticilerimiz, taraftarlarımız, sponsorlarımız. Çocuklarımız yaşasın. Yaşasın Fenerbahçeli çocuklar.
Şimdi Bodrum Derneği için bir parantez açalım. Bugün çok yerden davet aldık. Yöneticilerimiz bir kısmı Adana'da, bir kısmı Kuşadası, Tire'ye gidenler var. İstanbul'daki derneklerimizin buluşmaları var. Bir ara aramızda dedik ki büyük bir Fenerbahçe mitingi mi yapsak on dokuz sıfır yedi'de İstanbul'da? Ama dedik ki seçim yaptık, olağanüstü genel kurul yaptık. Her yere koşuyorsunuz, sağ olun, destekliyorsunuz. Bu sefer serbest bırakalım. Ama çok yakında İstanbul'da da büyük bir Fenerbahçe mitingi yapacağız. Çünkü biz bir sisteme karşı bir mücadele başlattık. O da mücadelenin başındayız. Bizim camiamız sabırsız. Dün beni yerden yere vuranlar oldu. Adam yine aday, adam, adam yine başkan olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Sabırlı olun arkadaşlar. yirmi yılda, yirmi beş yılda kurulan şeyler yirmi günde, yirmi beş günde değişmiyor. Biraz sabırlı olun. Biraz sabırlı olun. Çünkü yok, gerek yok. Benim olduğum yerde Ali Sami Yen'e laf etmeyin lütfen. Ama camiamıza sesleniyorum. Biraz sabırı öğrenin. Çünkü bizim motivasyonumuzu, gücümüzü, enerjimizi olumsuz etkiliyorsunuz. Bizim verdiğimiz mücadelenin bazılarınız farkında, bazılarınız çok farkında, bazılarınız bir nebze ama bazılarınız da unutuyorsunuz. Lütfen sabırlı olun. Seçimleri bitiriyoruz. Üç gün sonra transfer yok. Şöyle takım kuracağım dedim, bunu yapacağım dedim. Gerçekten gücümüzü olumsuz etkiliyorsunuz. Biraz inanın, biraz sabırlı olun. Ve güzel günler yolda. İnanın buna. Şimdi Bodrum Derneğimiz benim kalbimde çok önemli bir yeri olan bir dernek.
Geri dönüş yok.
Aynen öyle, yok. Şimdi bir Bodrum'a girelim. Bodrum Derneğimiz benim ve bizim kalbimizde özel bir yeri var. Gürkan Başkan eski yönetimdeydi ve demin söyledi. Çıta o kadar yükseldi ki canla başla mücadele edeceğiz çıtayı o seviyede tutmak, üstüne koymak için. Bu dernek hem dernekler açısından hem de Fenerbahçe açısından çıtayı çok yükseltmiştir. Her yerde var. Her projede var. En sonunda Umutkent projesindeki hepimiz için çok değerli bir projeydi. Depremzedelerimizin bir nebze olsun acılarını, sıkıntılarını hafifletmek için. Ve Fenerbahçe camiası olarak orada da çok güzel iş yaptık. Allah bir daha ne bize ne de herhangi bir ülkeye böyle bir Afet, felaket göstermesin ama ülke olarak, millet olarak dayanışma ruhuyla atlattık. Fenerbahçe'nin de çorbada tuzu oldu. O çorbada, Fenerbahçe'nin çorbasında da Bodrum Derneğimizin pek çok konuda olduğu gibi büyük tuzu oldu, büyük payı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ve buraya seçilmeden önce Antik Tiyatro'da müthiş bir toplantı yapmıştık. Ondan beri hepinizle galiba bir kere buluşabildik. Onun için ben bugün buraya gelmeyi tercih ettim. Sözüm Antalya Derneğimizdeydi. Onlar anlayışla karşıladılar. Murat Başkan burada mı bilmiyorum. Dedi ki bir saat sefere bize gelirsiniz sağ olsun. Ve bugün buraya geldik. Sizlerle beraberiz. Nezih bir yerde beraberiz. Keşke hepimiz aynı katta olsaydık. Ama buna da şükür. Bu organizasyonu gerçekleştiren, sponsor olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Herhalde yazın en sıcak gününde <laughs> beraber olduk. Başkan Vekilimiz Erol Bey buradaydı. Baş, e, Genel Sekreterimiz Burak Kızılan burada. Bodrum'da büyük işlere imza atan yeni yönetim kurulu üyemiz Nedim Keçeli Bey burada. Ve genç, geleceğe hazırladığımız üç dört tane genç üyemiz var. Onlardan biri de Cenk Öztanık. O da burada. Onlar adına sizlerle burada olmaktan ne kadar mutlu olduğumuzu sözlerle ifade edemiyorum ama çok mutluyuz. Sağ olun, var olun. Bizi de çok güzel karşıladınız. Güzel bir gece geçirelim ama her şeyden önemlisi çok güzel bir sezon geçirelim. Arkadaşlar, bu ülke kurulurken ne badirelerle, ne zorluklarla, yokluklar içinde, yoksulluklar içinde kuruldu bu camia, bu ülke. Bu ülkenin kuruluşunda ve kurtuluşunda, önce kurtuluşunda, sonra kuruluşunda bu camia, bu kulüp büyük vazifeler edindi, büyük roller üstlendi, üstlendi ve inanılmaz şeyler yaptı. Onun için Fenerbahçe Spor Kulübü bir spor kulübünden çok daha fazlasıdır diyoruz ve ilelebette demeye devam edeceğiz. Bugün Fenerbahçe ilkeleriyle, değerleriyle, prensipleriyle, duruşlarıyla geri geldiği zaman hedef oldu. Son dönemde ciddi anlamda hedef olduk. Aziz Başkan hedef oldu. Ali Şen döneminde hedef olduk. Benim dönemimde bu zirve yaptı. Ama bazen, bazen büyük başarılar, büyük mutluluklar, büyük zorluklar sonrası gelir. Böyle bir dönemden geçiyoruz Fenerbahçe olarak. on üç yılda bir kere, on yılda bir kere. Dün de T F F Genel Kurulu'nda anlattım neden olduğunu, niye olduğunu düşündüğümüzü. Bir kulüp on senede toplam puanda Birinci ile ikinci arasında bir iki puan farkla orada duruyorsa ve on senede bir kupa almayıp ilk beştekiler kupa alıyorsa bu hiçbir sportif mantıkla, lojikle, sebeple anlatılamaz. Anlıyor musunuz bunu? Evet, biz, biz kendim çapımızda bir buhran dönemi geçiriyoruz. otuz sekiz sene, on beş sene, on üç sene rakiplerimiz şampiyon olamadı. Biz böyle bir buhran, ama biz bu buhran dönemini sportif açıdan değil, hedef olduğumuz için geçiriyoruz. Belki dünkü yaptığım konuşma yine bize hedef yapacak. Ama önemli değil. Biz şampiyonluk için, başarı için ne yenek, yanak sıktırırız, ne imar projemizin, imar projemizin çıkarları için veya başka bir şey için inandığımızdan, duruşumuzdan, ilkelerimizden ve bu cumhuriyetin bize biçtiği sorumluluktan hiçbir zaman taviz vermeyiz. Ve inşallah ne bir benden önceki başkanlar, ne benim dönemimde, ne de benden sonraki dönemde bu duruş devam edecektir. Bunun bedeli var mı? Var. Ama inanın bunu meyvelerini de toplayacağımız günler çok yakındadır. Biraz sabredin, biraz destekleyin. Size bir şey daha söyleyeceğim. Burada, burada beni kayda alıyorsunuz. Sosyal medyaya koyacaksınız. Belki Fenerbahçe T V'de yarın televizyona koyacak. Onlar bazen hemen koymuyorlar, beni sansürlüyorlar yeri geldiği zaman ama bakın şunu söylemek istiyorum. Camiamıza sesleniyorum. Biraz sabredin. Diyeceksiniz ki ya on sene sabrettik. O sabırdan bahsetmiyorum. <clears throat> Dünkü duruşumuzu alkışlayanlar iki üç hafta sonra muhtemel bir puan kaybında hemen karaları bağlamasınlar. Az kaldı. Biz bu sistemi yıkacağız. Ve bu sistem derken ben siyasete falan girmiyorum. Siyasetin ismini, gücünü vesairesini kullanıp yeri geldiği zaman Cumhurbaşkanımızın hiç haberi olmadan onun yetkisini, gücünü kullanıp oraya, buraya lobi yapıp istediği şekilde futbolu dizayn edenlere söylüyorum. Sonunuza az kaldı. Çünkü mutsuz, hoşnutsuz, adaletsizlikle, haksızlıkla bezenmiş bir sistem uzun vadeli olamaz. E çok uzun oldu. Gereğinden fazla uzun oldu. Bizim istediğimiz adalet, bizim istediğimiz değişim bizim için değil. Türk futbolu için, bütün kulüpler için ve ülkemizin bekası için. Bunu lütfen anlayın. Ve bu büyük değişimler herkes tarafından yapılamaz.
Bir kurum çıkar, bir kulüp çıkar, bir lider çıkar, onlar arkasından sürüklerler. Biz oyuz, Fenerbahçe o. Onun için bize haksızlıklar yapıldı. Onun için rakiplerimiz yeri geldi ittirildi, yeri geldi biz geri çekildik. Bir rakibimiz var, bir güne beyaz dediğini ertesi gün siyah diyor. Bir gün desteklediğini ertesi gün satıyor. Riyad'da bize yaşatılanlar Riyad'dan sonra o kulübe yaşatılsaydı ilk ben çıkardım. Haksızlık yapmayın. Hepimiz sorumluyuz. Hepimiz oradaydık. Hepimizin kararı diye. Bir köşeye çekildiler. Ve siyasetin organize ettiği bize olan, bana olan kumpası keyifle izlediler. Keyifli izleyenin yarın bir gün başına gelir. Gülme komşuna, gelir başına, boşuna söylenmemiştir. Neyse biz kendi yolumuza bakalım. Az sonra, birkaç hafta sonra olimpiyatlar başlıyor. Fenerbahçe Spor Kulübü bir kez daha geçen sefer olduğu gibi en çok sporcuyu, geçen sefer yirmi iki idi, bu sefer yirmi yedi sporcuyla kafilemize en büyük desteği verdik. Tüm kafilemizin yolu açık olsun, şansları bol olsun, Rabbim yanlarında olsun ve inşallah en çok madalyayla bu olimpiyattan dönerler. Bizim yaptığımız bu hiçbir gelir olmayan branşları ayakta tutmak. Buna inanan camiamıza, bunu sağlayan sporlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir tane başkan çıkıyor, biz altı tane yolluyoruz filan diye açıklamalar yapıyor. Biz mütevaziyiz ama yirmi yedi ile gidiyoruz. Yine en çok biz yolladık. Hepsinin yolu açık olsun, şansları bol olsun ve milli bayrağımızı, ülkemizin bayrağımızı en yükseklerde taşımak onlara nasip olsun.
Bir dur eğilme, bu taraftar seninle. Bir dur.
Tabii biz bunları yaparken, biz bunları yaparken bir spor bakanımız var. Ali Koç'un kayığına binmeyin diye oraya buraya mesajlar veriyor. Ben bunları söyleyecektim ama dün gelmedi, söyleyemedim. Ona da buradan mesajım olsun. Yanlış yapıyorsunuz Fenerbahçe'ye. Yanlış yapıyorsunuz. Bir spor bakanı her kulübe eşit mesafede olur. Buradan da selam olsun kendisine. Ama, ama burada olmadığı için yüzünün içine bakarak bir şey söylemek için burada bu konuyu kesiyorum. Devam ediyorum. Futbol takımımız. Transferler. Jose Mourinho.
Jose Mourinho. Hocamızla dün maçtan sonra da istişare ettik. Arkadaşlar bize üç dört tane transfer lazımdı. İki kanat istiyorduk, bir forvet istiyorduk, bir stoper. Hoca bunu istiyordu. Özellikle Çağlar'ı istiyordu, bitirdik. Maximin'la Lorient arasında istiyordu. İkisi de oluyordu. Maximin'i bitirdik. İkinci kanat yabancı, on iki kuralı var. Yabancı yaparsak nerelerden feragat edeceğiz? Oğuz Aydın'ı aldık. Dün bana dedi ki başkan top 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 bir oyuncu getirdin dedi. İnşallah dediği gibi hakikaten üst seviyedir. Akşam eve geldim. Spor programını açtım. Seçimlerde ne oldu bitti diye bakmak için bir Oğuz Aydın analizi yapıyordu T R T Spor'da. O arkadaşımızın ismini bilmiyorum, affola. Ama onun dediği gibi olacaksa hakikaten biz çok büyük bir transfer yapmışız. Şimdiden büyük konuşmayalım. Onun da yolu açık olsun. Çok önceden Levent Mercan'ı aldık sol bek yedeği olarak. O da göreceksiniz. Alman bir altyapısından gelmiş. O da baş, o da beş, başarılı olacak. Ferdi'yi çok isteyen var. Ferdi'yi biz daha fazla istiyoruz. Ferdi kalmak zorunda. Forvet transferini bitirdikten sonra Ağustos'un sonuna kadar kadromuzu boşaltıp fırsat transferi için bekleyeceğiz. Bizim işimiz bu kadar basit. Biz onu yapacağız, bunu yapacağız demiyoruz. Yapınca anlatıyoruz. Forvet'e gelince hepiniz merak ediyorsunuz. El Nesri'yi çok istiyorduk. Hala istiyoruz. Ama sabrımız taşmak üzere. Buradan da selam olsun. kırk sekiz saat verdi Mario Branco'ya. Oldu oldu olmadı. B, C, D'ye gideceğiz. Kadromuz gayet iyi. Zaten iyiydi. Şimdi daha iyi oldu. Bir iki nokta atışıyla daha gerekirse daha da iyi olabilir. Ama şimdi öncelik forveti bitirip kadro fazlalığını azaltmak, yolumuza bakmak. Jose, Jose, Jose Mourinho'yla nasıl diye sorabilirsiniz. Çok etkileyici, olağanüstü zeki ama o değil. Raporlama sistemi, mantığı, yapmak istedikleriyle ilgili sunduğu argümanlar. Bunlar hepsi olağanüstü etkileyici. İnşallah Lig başladığı zaman, lig ilerlediği zaman, Avrupa Kupaları başladığı zaman aynı şeyleri söylüyor olurum. Ama şu ana kadar iyi ki getirmişiz. D N A'sı bizim D N A'mıza çok çok uyuyor. Şimdi söylüyorum. Evet, her mekan Fenerbahçe'ye dar gelsin. Zaten dar geliyor. Burası da dar gelmiş. Fenerbahçe'nin her daim yolu açık. Şansı bol olsun. Hepinizi çok seviyorum. Şahsım ve yönetim kuruluna sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Yaşa Fenerbahçe, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.